Sevgili arkadaşlar, en çok sizden gelen sorulardan biri olan bu sene taban puanlar nasıl olacak? Bu sene taban puanlar nasıl olacak? Şimdi bu soruyu yanıtlamaya çalışayım. Arkadaşlar, e, teog iki beklenilenden biraz daha rahat geldi. Bazı arkadaşlarınız bu sözümü sevmeyecek ama gerçekten e, daha az e, işlemle çabuk yapılan sorular vardı. Çoğunluktaydı. Ve etrafta e, İstanbul'dan, şimdi biliyorsunuz İstanbul'da çalışan bir ekibiz. İstanbul'dan etrafa bakıyorum, okulların e, skorlarına baktık, biraz etrafı araştırdık ve e, geçen yıllara göre e, full yapan, tam yapan öğrenci sayısı bir hayli fazla. Öngördüğüme göre on bine yakın full çıkacağını düşünüyorum bu yıl. Yani tam yapan öğrenci çıkacağını düşünüyorum. Bu da E, öğre-, okulların e, taban puanlarının yükselmesi anlamına geliyor. E, yani o geçen yıllara göre taban puanların biraz daha yukarıda olması gerekiyor. E, neden hocam taban puanlar yükselecek? Çünkü e, sınav başarısı yükseldiği zaman sıralama yaptığımızda e, yüzüncü öğrenci geçen sene e, örneğin iki yüzüncü öğrenci demiyorum da bininci öğrenci mesela bir Türkçe hatası ya da bir Türkçe bir sosyal hatası yapıyorsa bu sene bininci öğrenci bütün soruları yapan öğrenci haline gelmiş olacak. Ve bu, bundan dolayı da mesela yine on bininci öğrencinin dört hatası varsa, beş hatası varsa bu sene on bininci öğrencinin belki bir tane hatası ya da yani bir din hatası falan olabilir. Böyle düşünüldüğünde de bu öğrenci, on bininci öğrencinin puanı daha yukarıda olacak geçen seneye göre. Ee, kısaca okulların taban puanları arkadaşlar yükselecek gibi görünüyor. Ee, bunlar tabii tahmin ama e, genelde tahminlerde yanılmıyoruz, onu söyleyeyim. Ee, en son iki bin on beşte e, çok fazla e, tam yapan öğrenci vardı. E, bu ondan da daha çok olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, İnşallah bundan sonraki sınavlar biraz daha ayırt edici olur da öğrenciler çalışan öğrenciyle daha az çalışan, daha yani böyle daha kaliteli öğrenciyi birbirine ayıran güzel ölçme değerlendirme olan sınavlar olur TEOG'lar inşallah. Görüşmek üzere.